Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, siz bugün yaptığım e, tek gözlü marakas yaptım bugün. E, ve bu bunun malzemeleri bir oyuncak kutusu, iki tane kaşık, bir oynar göz, renkli kağıtlar, bantla yaptık. Böyle güzel bir marakas oldu ve içine de ses çıkarması için mercimek koyduk. Size evet, böyle yaptım işte.
Sesini duyabilir miyiz?
Marakası salla, sağa sola salla. Marakası salla, sağa sola salla. Haydi zurna, salla, haydi mumla, koşu koşu salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Etrafında döne döne salla, etrafında döne döne salla. Marakası salla, sağa sola salla. Marakası salla, sağa sola.
Salla. Haydi durma, koşa koşa salla. Haydi durma, koşa koşa salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Etrafında döne döne salla, etrafında döne döne salla.
Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz zil. Zilimde iki tane atık karton ve dört tane de gazoz kapağı kullandım. Görüşürüz.
Öğretmenim, yaptığım müzik aleti.
Merhaba, ben ipli davul. Beni salladıkça boncuklar kartona çarpar ve neşeli sesler çıkarırım.